Sesli Gazete. Sözcü, Deniz Zeyrek. Başlık, Görünen köy. Deprem, sel felaketi, siyasi keşmekeş derken memleketin esas gündemini es geçiyoruz. yirmi iki Mart günü yayınlanan yazımda beş yüz elli altı liraya satılan etin fotoğrafını yayınlayıp, gerçek gündemin bu olması gerektiğini yazmıştım. Kıymetli okurum Mehmet Ali Oğuz'dan şu mesajı aldım, bugünkü yazınızın son bölümünde bir zincir marketin et fiyatını paylaşmışsınız. Ben de sizinle çalıştığım perakende şirketinin iki bin on sekiz yılındaki fiyat broşürünü paylaşmak istedim. Arkadaşlar o gün basılan broşürün üzerindeki bazı ürünlerin bugünkü fiyatlarını yazmışlar, gerçekten beş yıl içerisinde geldiğimiz durum maalesef çok vahim. iki bin on sekiz yılında çok net hatırlıyorum, bütün tavuk için dört T L doksan dokuz kuruşya kampanya yapıyorduk, bugün kampanya yapacak fiyat bile belirleyemiyoruz, açıklayacağımız kampanya fiyatından utanır olduk. İşte iki bin on sekiz tarihli o broşürler, resimden okunmuyor olabilir diye bazı ürünlerin iki bin on sekizdeki ve bugünkü fiyatlarını tabloya dönüştürdüm. Manzara şöyle, yüzde yedi yüzlük, yüzde beş yüzlük zamları fark etmişsinizdir. Sorarım size, hanginizin gelirlerinde iki bin on sekizden bu yana yüzde beş yüz, yüzde yedi yüz artış oldu? İki broşürdeki fiyatlar ile bugünkü fiyatlar arasındaki fark, ülke, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ne geçtikten sonra Baş Ekonomist Tayyip Erdoğan ile Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin uyguladığı heterodoks ekonomi modelinin de bir özetidir aslında. Enflasyon canavarının bütün zincirlerini çözüp aramıza saldılar. Canavarı durdurmak yerine piyasaya para pompalayarak alım gücünü artırmaya çalıştılar. Alım gücü enflasyon canavarına yetişemeyince de hayat pahalılığı aldı başını gitti. iki bin on sekizde sistem değişip tüm yetki ve güç Tayyip Erdoğan'da toplandığında altı virgül doksan beş liraya aldığımız tam tavuk bugün elli yedi liraya satılıyorsa, zincir marketlerde bugün beş yüz elli altı liraya dana bonfile satılıyorsa, o sistemde bir sorun var demektir. Erdoğan ve ekonomi ekibi, ülke ekonomisini bu hale getiren yöntem ve uygulamalardan vazgeçmeyeceğini ortaya koydu. O halde bir daha iktidara geldiklerinde de enflasyon canavarı aramızda dolaşacak ve seçim ekonomisi de bittiği için alım gücünü artırma çabalarına da son verecekler. İşte o zaman daha da yoksullaşacağız ve hayat pahalılığı belki de şimdi hissettiğimizin üç beş kat daha fazlası olacak. Deprem felaketinin yarattığı yüz on milyar dolarlık faturayı da mevcut koşullara ekleyin, on dört Mayıs iki bin yirmi üç günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimini Tayyip Erdoğan'ın kazanması halinde başımıza gelecekleri siz tahmin edin. Bazılarınız bu satırları okuduktan sonra, seçimden sonra heterodoks ekonomi modelinden ortodoks ekonomi modeline geçerler, kemer sıkmaya başlarlar, toparlarlar, diyebilirsiniz. Bunu yapabilmeleri için de uluslararası piyasaları yanlarına alabilmeleri, kaynak bulmaları lazım. Bunu yapabilecek kadrolara da ne yazık ki sahip değiller. Erdoğan'ın eski Hazine ve Maliye Bakanlarından Mehmet Şimşek ile yaptığı başarısız görüşmeye de bu çerçeveden bakmak lazım.
Öğrendiğim kadarıyla, Mehmet Şimşek bakan olacak söylentileri yayılınca hem Erdoğan hem Şimşek buluşmak istemiş. Şimşek'le diyaloğu iyi olan A K Partililer görüşmeyi ayarlamış. Ancak görüşmede Erdoğan, Mehmet Şimşek'i yoklamakla yetinmiş. Şimşek sağlık sorunlarından ve küresel şirketlerle yaptığı sözleşmelerden söz edince, Erdoğan da bakanlık ya da birlikte çalışmaya dair herhangi bir somut teklifte bulunmamış. Hal böyle olunca da buluşma bir nezaket ziyareti olarak kalmış. Şimşek'in görüşmeden çıktığında Erdoğan'ın ekibine dahil olduğunu açıklamasını kim bekledi, kapının önüne o kürsüyü kim koydu, medyayı kim yığdı gibi soruların yanıtları ise meçhul. Gündem ne zaman ülkenin gerçek sorunlarına döner bilmiyorum ama öyle anlaşılıyor ki biz vatandaşları ekonomik açıdan daha da zor günler bekliyor. Görünen köy kılavuz istemez. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.